Cephede. Peki şu şeyi nasıl çözeceğiz? Saça, Bülent nasıl çözeceğiz bu saçakları? Artık burayı kurban kesme şeyi yapmak lazım. Çok
Ortaya asmak için şeyler, aparatlar.
Asmak için bir ray koyacağız. Tabii.
Olur Sayın Valim.
İnsanlar çeker şu her birisi bir tarafta parçalar.
Soyma yeri parça.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. Kobalta falan gerek yok. Doğal mı? Şey malzemelerle bile kapatılır. Az önce konuştuğumuz malzemelerle. Değil aslında. İyi, tekstil mezarlarını. Ama bura nefis bir kapı şey olur ama şeyi de iyi yapmışsınız. Alçak, alçak pencere iyi oldu. Güzel oldu. Bizim otopark hiç gözükmüyor öyle mi?
Yani
Tamamen şey seviyesinde mi?
gömülü. Gömülü.
Zemin seviyesinde mi?
Bodrum. Evet.
Şimdi biz nereden bakıyoruz parka? Bu taraftan mı?
Orası asansör ve merdiven kovasında.
O asansör.
Hı hı.
Asansör merdiven. Şura?
Orası Sera Derslik Oyun Eğlence Merkezi oluyor.
Bu kıraathane burası mı?
Hı hı.
Evet.
İyi.
Bu da yeni.
Bu yeni. Bence bu daha iyi oldu ya. Burada çok şey gömmüşlerdi.
Aynen öyle Sayın Valim.
He?
Çok güzel oldu.
Bu böyle daha iyi oldu yani.
Daha yeşil.
Yeşili bol. Ve topal mozaik.
Üzerine de şey geliyor.
Ahşabı yalnız çok ne ahşap bir şeymiş. O ahşapla şeyin karışım bir malzeme var. O mu?
Euro değil başkanım.
Ağaçları buranın nasıl?
Ağaçları
He? Bu?
Bu kaldırılıp altına bir alt temel hazırlanıp daha tekrar yapacak. Biz şu an idare için, TOKİ için bir görsellik için koyduk.
Ha, görsellik sallanmaması lazım.
Evet.
O benim dediğimi yapın. Bunu daha ince yapın. Bir de o artık Evet.
Taş mastik kullanırız Sayın Valim.